İYİ Parti'de genel başkan değişti. Meral Akşener'in, eski genel başkan Meral Akşener'in desteklediği Müsavat Dervişoğlu İYİ Parti'nin yeni genel başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bütün İYİ Partilileri, siyasetçileri, destek verenleri tebrik ediyoruz. Müsavat Dervişoğlu İYİ Parti'nin ağır abilerinden. Bilenler bilir. İYİ Parti'nin genel başkanı olmadan önce genel kurulda bir laf etti. O laf dikkatimi çekti. Dedi ki Tayyip Erdoğan'la bana fırsat verin, Tayyip Erdoğan'la hesaplaşayım. Müsavat Dervişoğlu'nun Tayyip Erdoğan'la kapanmamış bir defteri mi var, sayfası mı var, onu bilmiyorum. Buradan nasıl bir çıkış yakalamak istedi? Delegelerin önemli bir bölümünün yeni genel başkanın Tayyip Erdoğan'la hesaplaşması gerektiğini mi düşünüyor? Onu bilemiyorum. Elbette bir hesabı vardır. Ancak tabii ki Meral Akşener'le birlikte siyaset yaparken de parti içerisinde etkin bir isimdi. Meral Akşener'e de yakın bir isimdi. Bugüne kadar Meral Akşener hesaplaşamadı anlaşılan. Müsavat Dervişoğlu bir hesaplaşma içerisine gireceğe benziyor. Nasıl bir hesaplaşma yapacağını elbet bizler de takip edeceğiz. İYİ Partililer de takip edecektir. Bu İYİ Parti'ye ne kazandırır, Türkiye'ye ne kazandırır, bunu da göreceğiz. Tabii bunun özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde kendini Cumhuriyet Halk Partisi olarak ifade eden, dile getiren veyahut da bizim öyle değerlendirdiğimiz bir takım yazar çizerler var. Bu yazar çizerler de Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir müzakereye girmesini, işte ziyaretler, şunlar bunlar gibi gündemlerin olmasından çok ciddi anlamda rahatsızlık duyuyorlar ve Özgür Özel'i ölümüne eleştiriyorlar. Sarayla, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la müzakere değil, mücadele yapılır arkadaş diyorlar ve Özgür Özel'e çeşitli şekillerde eleştiriler getiriyorlar. Hatta saçından başından bile, kaşından gözünden bile rahatsızlık duyarak Özgür Özel'e karşı bir tepki oluşturmaya çalışıyorlar. İYİ Parti'de de böyle bir söylem gelişiyor. Bir mücadele verileceği, daha doğrusu bir hesaplaşma içine girileceğini anlıyoruz. O şekilde değerlendiriyoruz. Evet, yani İYİ Parti içerisinde Tayyip Erdoğan'la, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hesaplaşılması gerektiğini dile getirenler de olabilir veyahut da buna destek verenler de olabilir. Ama bunun ne derece, nasıl bir hesaplaşma olacağını açıkçası ben de Tahmin edemiyorum nasıl bir hesaplaşma içerisine girecek Müsavat Dervişoğlu. Yani bunu hep birlikte göreceğiz. Bazı sözler vardır, bir söz söylersiniz, ondan sonra onun esiri olursunuz. Veyahut da çıtayı yüksek tutarsınız. Şimdi Müsavat Dervişoğlu da çıtayı öyle bir yükseğe koydu. Yani yüksekten ziyade bir hesaplaşma olarak bunu lanse etti. Bunun ülkeye ne kazandıracağı, İYİ Parti'ye ne kazandıracağı, Tayyip Erdoğan'a ne kaybettireceği, AK Parti'ye ne kaybettireceğini elbette zaman gösterecek.